Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra falan ilk insanını yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So
<laughs> Now I'm holding him back.
holding, what kind of holding abi? <laughs> Okay, you, you keep on holding. <laughs> Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo, sikerim belanı ha yavşak. Acun. Sonunda sevgili seyirciler, meydan gördüğünüz gibi hallecilere kalıyor. Burada motosikletleriyle gelmiş adamlar. Bizim için artık son dakika. Şuna bak. Süper bir Ferrari'm var. Çok da güzel kız arkadaşım var. Şimdi kızı arabaya atacağız, gideceğiz. Olay bu kadar basit. Sakın maganda olayı bir tek ülkemizde var zannetmeyin. Burada da kucağında gördüğünüz arkadaşlar yaklaşık on beş dakikadır kızlara angaje oluyor. Bütün hünerlerini gösteriyor. Bakar mısınız çocuğa? Artık ne yapalım? Çocuğu yanımıza çağırıp iki kelime edeceğiz. E biraz evvel maganda demişiz zaten. Gel gel yaptım, hemen yanıma geldi. Hemen başladım, komestas falan diyeceğiz. Olaya bakar mısınız? Artık daha dört beş saat nasılsa buradalar. Bakalım ne olacak? Televizyon Türkiye. Ben de Türk'üm abi. Koskoca diskotekte maganda dediğimiz tek kişinin Türk çıkması kelimenin tam anlamıyla yıkmıştı beni. Evet, Yeteneksizsiniz Türkiye'nin canlı yayından üçüncü haftasına hoş geldiniz. Canlı yayınlarda üçüncü haftadayız sevgili seyirciler. Bu akşam yine heyecan tabii ki dorukta olacak. Çünkü jürimizin yine birer yarışmacısını elemesi gerekiyor. Evet, her jürimizden birer yarışmacı bugün Yeteneksizsiniz Türkiye veda edecek. Yeteneksizsiniz Türkiye mi? Birisi uyarır bari ya. Evet, O Ses Türkiye'ye hoş geldiniz. O Ses Türkiye'nin canlı yayınına hoş geldiniz. Evet, fazla program yapmaktan bazen sevgili seyirciler programları karıştırıyoruz. Özür diliyoruz hepinizden.